Evet, aranın ardından bültenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Mali Müşavir Kaya Çardak, AK Parti İstanbul 1. Bölge Milletvekili aday adaylığı için resmi başvurusunu yaptı. Çardak tüm Tokatlı hemşerilerinden destek beklediğini söyledi. Mali Müşavir Kaya Çardak 1969 Reşadiye Tokat doğumlu. Anadolu Üniversitesi'nden lisans diplomasıyla 1991 yılında mezun oldu. Askerlik hizmetini 1992 yılında 225. kısa dönem olarak yaptı. 3 Nisan 2001 tarihine kadar üst düzey yönetici pozisyonunda özel bir şirkette görev aldı. 3 Nisan 2001 tarihinde serbest muhasebeci mali müşavir unvanıyla Samandıra'da Mali Müşavirlik Muhasebe Bürosu açtı ve mesleğini devam ettirdi. 1994 yılından beri Samandıra'da ikamet ediyor. AK Parti'nin kurulmasıyla birlikte Samandıra Teşkilatı'nda ilk üyeler arasında yer aldı ve partideki üyeliği ise devam ediyor. Çardak bir dönem Sancaktepe Anadolu Lisesi Okul Aile Birliği Başkanlığı görevinde de bulundu. Sancaktepe Tokatlar Derneği'ni kurdu ve ilk 3 yıl yönetim kurulu başkanlığını yaptı. Sancaktepe Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesi, Sancaktepe Geliştirme ve Eğitim Derneği Yönetim Kurulu'nun da üyesi. Çeşitli gazete ve dergilerde mesleki ve bilimsel makaleleri yayımlandı. Çardak İngilizce biliyor, evli ve 3 çocuk babası.